Bugün yarın da parantez açma vaktimiz geldi. Çattı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Türkiye geneline dikkat çekti ama Anadolu'da salgının ikinci zirvesinde artık olduğunu açıkladı. Buradan yola çıkarak genel tabloyu, son durumu bir değerlendirmek istiyoruz. Parantez içerisine almak istiyoruz. Hangi aşamadayız şu anda Türkiye olarak? Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın bugün yarın da konuğumuz. Kemalettin Bey merhaba, yayına hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, Bakan Koca tüm ülkede salgının yeniden tırmanışa geçtiğini söyledi. Salgının Anadolu'da ikinci zirve döneminde e, olduğunu ifade etti. Şimdi son rakamları, son tabloyu da şöyle bir göz önünde bulunduracak olursak, salgının seyrini Türkiye'de nasıl görüyorsunuz? Siz şu anda hangi aşamadayız?
Ben birinci e, dalganın yükseklik olduğu Nisan-Mayıs ayından sonraki düşüş dönemi ama e, dalganın bitmediğinin üzerine ikinci dalganın daha yüksek bir dalga olarak gelebileceğini düşünenlerdendim. Bugün de benzer tabloları görüyoruz. Özellikle Marmara bölgesi e, ciddi bir yükseklik içerisinde ve Türkiye vakalarının İstanbul yüzde kırkını alırken Marmara bölgesi dışarındaki illerde de yüzde beş ila yüzde on oranında Eylül ayının ikinci yarısında düşüş gösteren, yüzde altmışlara kadar düşüşü gösteren Anadolu illerinde yeniden küçük de olsa bir kıpırdanma ve bir yükseliş olduğunu e, görüyoruz. E, bu da e, bizi üzüyor. Çünkü iyi bir sonuç elde ettiğimizi düşündüğümüz bir aşamada tedbirsizlik ya da diğer e, doğru olmayan davranışlarla beraber salgınla yeniden ciddi mücadele içine girdiğimiz bir dönemi görüyorum.
Sayın Aydın, dün de aslında en dikkat çekici unsurlardan bir tanesiydi. Her yüz vakadan kırkı İstanbul'da, siz de az önce değindiniz. Marmara bölgesinde aslında salgının başında da yine büyük çoğunluk tabii Marmara bölgesindeydi ama sonra dengeler değişti yazla beraber. Şimdi İstanbul'da tam olarak ne yanlış yapıldı da yeniden her yüz vakadan kırkı İstanbul'da?
İstanbul'da hani belirgin şu yanlış oldu demek mümkün değil. İstanbul kendi davranış kalıplarına yeniden döndü. Ee, birinci dalganın olduğu Nisan-Mayıs ayında İstanbul yüzde altmışlarda idi. Marmara bölgesi ise Türkiye'nin yüzde yetmiş beşlerindeydi. Sonra İstanbul ve Marmara bölgesi Anadolu'ya gidip Anadolu'da vakalar yükselince İstanbul yüzde onlar ve altına kadar inmişti.
Hı hı.
Şimdi dalga geri döndü. Bütün Anadolu tekrar İstanbul'a dönünce davranış kalıbı Nisan-Mayıs aylarında ne idiyse, ki o zamanlar ciddi ciddi kısıtlamalar da uygulanıyordu. Bugün o kısıtlamalar olmamakla beraber yine benzer davranış kalıplarını sergileyince yakın temas, kontrolsüz yaşam ve kişisel koruyucu önlemlerimizi almayınca Ve özellikle de çok ısrarla İstanbul'a söylemeye çalışıyorduk. Ankara belirli bir yoğunluk yaşadı. Bunu yaşamamanız adına Anadolu'dan İstanbul'a dönenlerin e, komşuluk, apartman, akraba görüşmeleri ya da dostlarla kafede, restoranda maskeyi çıkartarak birlikte olmanız takdirinde virüs hala etkisini sürdürüyor. E, bu sayılar yükselir diye anlatmaya çalışıyorduk. Belli ki o tedbirler uyulmadı. Belli ki Ankara uydu ve yüzde altmış düşüş sağladı. İstanbul uymadı. Bir de şunun altını çizelim ki bundan tam iki ay önce yirmi dört yirmi beş Ağustos'ta dünyadaki toplam vakanın bugün iki kat bir vaka ile karşı karşıyayız.
Hı hı.
Yani tüm dünya yeni bir rüzgarla, yeni bir tsunami ile karşı karşıya. O zaman iki yüz yirmi binlerdeydi günlük vaka. Bugün dört yüz elli binin üzerinde günlük vaka var. Yine salgının başında neredeyse üç ayda bir milyon vakaya ulaşılmışken bugün üç günde bir milyonu aşan bir vakayla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bu da bize şunu gösteriyor. Virüs etkinliğini, yaygınlığını ve hastalık yapma yeteneğini olduğu gibi devam ediyor ve daha da e, artan bir vakayla karşı karşıyayız. Nisan ve e, Mayıs ayına göre daha fazla dikkatli, daha fazla tedbirli olmamız gerekiyor.
Yani aslında e, özellikle İstanbullular için söylemek gerekirse davranış kalıplarının yanlışlığı bu tarz sonuçları doğuruyor. Şimdi siz de dikkat çektiniz Sayın Aydın. E, Avrupa'da da tüm dünyada da e, bir yükseliş trendi var şu anda. Rekor rakamlar geliyor gerçekten de, sayılar katlanarak ilerliyor. Bu anlamda ülkelerin e, sokağa çıkma yasaklarına başladığına şahit oluyoruz. İtalya'da bu gece yarısı başlayacaktı yanılmıyorsam. E, kısmi kısmi o kısıtlamalar geri geliyor ama biz şimdi özellikle e, çok sorulduğu için size de yöneltmek isterim. Sokağa çıkma yasağı olmayacağını, şu anda en azından düşünülmediğini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ifade etti ama ek tedbirler alınabilir de dedi. Sizce nasıl ek tedbirler alınabilir İstanbul özelinde ve Türkiye genelinde?
Şimdi ben e, pencereye tek bir pencereden bakarak yorumlamayı çok sevmiyorum. Üç açıdan bakmam gerekiyor benim. E, birincisi İstanbul gibi bir yerde Kocaeli ve Körfez bölgesinde e, üretim ve tedariğin zorunluluğu ve bu zorunluluğa ulaşmaya çalışan e, çalışan kesimin e, dolmuştu, minibüstü gibi e, kalabalıklarını ve çalışma alanlarının kalabalıklarını seyreltemediğini görüyoruz. Orada bir e, başarı elde edemedik. Birincisi bura kontrol edilemedi. İkincisi bireylerin kendilerine düşen sorumluluklarını sokakta kontrol etmekle beraber e, kafede, restoranda, A V M'de kontrol etmediklerini görüyoruz. Bir de kamu denetiminin biraz daha güçlenmesi lazım. Yani e, bir zorunlu ekmek parası adına zorunlu yaşamın getirdiği kalabalıkları seyreltememenin bir yükümlülüğü var. Diğer taraftan bireyler kendilerine düşen sorumlulukları az yapıyorlar. Diğer taraftan da kamu denetiminin sıklaşması gerekiyor. Yani ne yapılabilir?
Ben sokağa çıkma yasağının dört altı hafta daha e, gelmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu trend yönetilebilir. İstanbul'un sağlık altyapısı Mayıs ayına göre çok güçlendirildi. üç binin üzerinde yeni yoğun bakım yatağı e, olduğu açısından e, sokağa çıkma yasaklarından daha önce e, kamusal denetimin daha sıklaştırılması, bilim kurullarının ortaya koyduğu özellikle maskenin kullanılmadığı restoran, kafe gibi yerlerde e, yetmiş santim ve bir metre masa aralıklarına uyulmasının sağlanmasını önemli buluyorum. Bir de e, çok özür dilerim İstanbul halkından. Önceki gün Sayın Bakan'ın da paylaştığı İstiklal Caddesi'ndeki o kalabalığın belki de İstiklal Caddesi'nde yüzde onunun zorunlu bir işi vardı. Geri kalan bir e, zaman geçirme adına oradaydı. Yani İstanbul, Marmara artan bölgeler zorunlu beraber olunacak zaman dilimleri haricinde gereksiz e, sokağa çıkmalar ya da e, gereksiz beraber olmaların önüne geçmesi, zorunlu beraber olunacak durumlarda da e, maske ve mesafeye uyması lazım. Yani sakin bir yaşam ve seyreltilmiş beraberlikler.
Evet. Peki Sayın Aydın, şimdi şu sıralarda en çok gündem olan konulardan bir tanesi hiç şüphesiz grip aşısı geldi ama kime yetecek diye sorular soruluyor elbette. Bir önceliklendirme yapıldı. O önceliklendirmenin dışında kalan bazı hastalar var. Onlar biz nasıl ulaşacağız şeklinde sorular yöneltiyorlar. Ee, şimdi bu akşam yapılan açıklamada dört yüz bin aşı eczaneleri ilk aşamada gitti. Devamı da gelecek e, deniyor. Herkesin e, elbette bu ilaca ulaşması sağlanmaya çalışılıyor ama şu aşamada adaletli dağıtım nasıl sağlanacak? Ulaşamayanlar ne yapacak?
Şimdi aslında e, bakanlığın bir yazılım programıyla e, adalet kelimesini kullanırsak en adaletli dağılım sağlanıyor. Ne demek istiyorum? Yazılımda Türkiye'deki iki bin beş yılından beri tüm e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sahip olduğu hastalıklar ve hastalıkların içinde bulundukları en ciddi durumları son halleriyle biliniyor. Bir de Covid'in bu tabloya etkisinin en riskli olan grup belirlendi. Eğer adaletli olmak en ciddi ve en ihtiyaçlıdan başlamak ise bu sağlanıyor. Ama her isteyene vermek ise adalet, evet burada bir sıkıntı söz konusu. Yani ciddiyeti ve Covid'le beraber bu hastalıklar olduğunda ölüm oranı ya da hastalığın ağırlığı en yüksek olan gruptan başlandı ve birinci riskli grup ilan edilerek. Evet, ikinci üç yüz bin dört yüz bin, üçüncü üç yüz bin dört yüz bin aşılar geldiğinde de risk grubu biraz daha gevşetilerek ikinci risk grubu, üçüncü risk grubu olarak gidecek. Elbette gönül isterdi ki altı ayın üzerindeki herkese yapılabildiğine göre seksen iki milyon aşıyı Türkiye'ye temin edelim, yapalım. Ama bu bir üretim meselesidir dünyada. Dünyada böyle bir pandemi planlamadığı yoktu şeylerinde. Üretimden bugün geçtiğimiz yıla göre iki kat artan bir aşı temini ile Bir kısım insanların belki eksik kalacaktır ama en riskli gruptan başlanacak bir e, metodoloji uygulanıyor.
Sayın Aydın, bir de e, Sağlık Bakanı bu akşam yapmış olduğu açıklamada şöyle bir ifade kullandı. Aşı çalışmalarında her şey yolunda giderse Aralık gibi e, beş milyon kişinin aşıya ulaşması gibi bir durumun olabileceğini ifade etti. Siz e, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu şöyle şimdi, e, özellikle Çin e, aşısı Türkiye'de bir deneme aşamasında şu anda. Faz üçte. E, ben de o sağlıklı gönüllüler olarak e, aşımı o çalışma grubuna dahil oldum. Oradaki e, hadise şöyle, Türkiye'deki veriler de çıktığında aşının iddia ettiği koruma oranı sağlanırsa o da Kasım ayının ikinci yarısında görünecek ve ön sözleşme muhtemelen yapıldı. beş milyon doz sözleşmesi yapıldı. Eğer Türkiye'deki sonuçlar da bahsedildiği kadar yüksek düzeyde koruyuculuk sağlanıyorsa beş milyon doz Aralık ayının ikinci yarısında ya da Ocak ayında Çin'in aşısı Türkiye'ye getirilerek risk grubundan itibaren başlanacak uygulanmaya. E, umuyoruz ve bunun için de bilim insanları Türkiye'de de çok iyi çalışıyorlar. Türk aşıları da Mart ya da Nisan ayında artık sahada yaygın uygulanabilecek duruma gelince Ocak ayında başlanacak beş milyon dozun uygulamasının devamında da yerli aşılar başarıyla bir sonuç elde edip uygulamaya geçerse Ocak ayından itibaren e, önemli bir nüfusun o da risk gruplarından başlayarak aşılanması mümkün olacak.
İşte o zamana kadar tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Koronavirüsle mücadeleye destek vermek gerekiyor.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Ee, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın bugün yarın da konuğumuzdu. Koronavirüsle mücadelede güncel tablo üzerinden kendisinden değerlendirmeler aldık. Bir mola rica edelim sizlerden, sonra buradayız.